İkinci videoya hoş geldiniz. Bu videoda search'ın Information Retrieval tarafından uzaklaşıp Neural Network Based Semantic Search tarafına gitmeye başlıyoruz. Bu videodan şöyle bir search yapacağız. User query'sini alacağız. Sonra elimizdeki tüm question'larla karşılaştırıp en benzer olanını bulacağız. Az önceki videonun aynısını yapıyoruz. Sadece en benzer olanı bulma yöntemi farklı olacak. En benzer cümleyi bulmak için iki cümleyi karşılaştırmayı spaCy Semantic Search metoduyla yapacağız. Similarity burada kullanıyoruz. İki tane spaCy Doc objesi arasında oluyor. İki objeyi arıyorum. spaCy'nin metoduna soruyorum. Bunların arasındaki benzerlik nedir? Oradan da bir tane skor geliyor. İki tane text arasında SemSim hesabı nasıl oluyor derseniz de önce her iki text için de birer vektör bulmamız gerekiyor. Text için vektör yapmak isterseniz iki yaklaşım var. Biri tüm text'i bir encoder'dan geçirip tek bir vektör bulmak veya text'teki her token'ın vektörlerini toplayıp sonra text'in uzunluğuna bölmek, yani bir ortalama bulmak. İki numara aptalca <laughs> gelebilir ama bazen iyi çalışıyor. Şimdi onu göreceğiz. Çünkü spaCy SemSim bu şekilde çalışıyor. Her token'ın vektörü var. Bunlar paketteki vektörlerden geliyor. Paketi ben yaptım. İçine Florette vektörlerini koydum. Florette Türkçenin Türkçe morfolojik yapısını biliyor. O yüzden ekler ve kökler doğru şekilde temsil ediliyor. Florette ve Türkçe text vectorization'ı gelecek sezonda yapıyorum. Ayrıntılar için birazcık daha bekleyeceksiniz. Birkaç ay kadar. Şimdi koda gelelim. Kod gayet kısa ve kompakt. Bunlar yapmak istediğim query'ler. Birinci video ile aynı. Her query için o query'yi elimizdeki tüm sorularla tek tek karşılaştırıyorum. Query ile her soru arasında SemSim hesaplıyorum. Sonra elimdeki skorları karşılaştırıyorum. En büyük skoru ve onu veren F A Q sorusunu buluyorum. Yani en benzer soruyu. Haydi sonuçlara bakıyoruz. Sonuçlara baktığımda ev kredisi mortgage'a denk gelmemiş. Ev ve krediyi toplayınca mortgage olmamış. Bu ikili olmamış. Burada vade üst limite eşleşmiş. Kaç aylıkta yine üst limite eşleşmiş. Bu da pek olmamış. Bu hiç olmamış. Bu olmuş. Diğer sözcükler benzer olduğu için evrakın vektörü belgenin vektörü yerine geçmiş. Pre-training olmadan word vektörleri ortalayarak yapılan SemSim bazen acayip sonuçlar üretebiliyor. Buradakiler gibi. O yüzden tek tek vektörlere değil, bütün cümlenin vektörüne bakarsak sanki daha iyi olur. Şimdi aynı işlemi yapacağız. Yine en benzer question'ı bulmak için query ile bütün question'ların SemSim skorlarını hesaplayacağız ama bunu word vektörleriyle değil, sentence vektörleriyle yapacağız.
O zaman durmayıp sentence vektörlerine yöneliyoruz. Bu iş için Sentence Transformers Library'sini kullanıyoruz. Bu sefer cümle vektörünü bir transformer ile üretiyoruz. Bu multilingual transformer'ı kullandım. Bu transformer'ın sentence embedding'i nasıl ürettiğini az sonra geleceğiz ama önce koda bakalım. Kodda bu sefer ufak bir fark var. Önceki kodda elimizdeki question'lar için vektörleri tek tek hesaplamıştık. Şimdi bu işlemi tek seferde yapacağız. Elimizdeki embeddinglerden oluşan bir liste olacak. Bunu basalım hemen. Neye benziyor? yirmi yedi tane question var. Hepsi içinde bu dimensional bir tek vektör var. Sonra tüm query'ler için şunu yapıyoruz. Query'nin embedding'ini hesaplıyoruz. Bu library'den util'de bir semantic search var. Onu kullanıyoruz. Query embedding ve arama yaptığımız bütün question'ların tüm embedding'lerini veriyoruz. Sonra en iyi eşleşmeyi buluyoruz. Eşleşmeler de şu şekilde görünüyor. Hemen basalım. Matching corpus'taki yeri ve score var. Sonuçlar gayet iyi. Sadece yine vade ve limit birbirine girmiş. Ama onun dışındakiler gayet iyi. Burada iki soru var. Bu kadar iyi sentence embedding'i nasıl bulduk? İki numara, query bütün question'larla tek adımda nasıl karşılaştırdık? Bir numaranın cevabı training'de gizli. En sade şekliyle sentence transformer modelleri transformer'dan gelen word embedding'lerin üstüne pooling ile eğitiliyor. Yani training'de bu tip modeller cümledeki bütün kelimeleri üst üste koyup kim ne kadar önemli, anlama ne derece katkıda bulunuyor, ona göre bir final vektör üretiliyor. Daha da ayrıntı isterseniz burada paper'da açıklamalar var. Pooling'den sonra bir decoder var. Decoder final representation üretiyor. Encoder da bir transformer, tüm cümleye encoding yapıyor. Bu işi daha da açarsak kendimiz transformer vektörlerinden sentence vektör üretmek isteseydik şöyle bir şey yapacaktık. Önce transformer'dan token embeddinglerini tek tek alacaktık. Daha sonra ise önemli tokenlara attention mask'tan gelen attention kadar ağırlık koyardık. Yani yani attention mask ile token embeddingleri çarpardık. Sonra da hepsini toplardık. Search yaparken de query ve tüm dokümanların embeddinglerini hazırlardık. Skorları hesaplarken her doc için ayrı ayrı çarpmıyorum. Onun yerine torch M M yapıyorum. Yani matrix multiplication. Burada M M tek tek çarpmaktan çok çok daha hızlı. Çünkü M M için çok sayıda optimization var. Asla teker teker vektörleri çarpmakla aynı değil.
Sonra da skorlara sorting yapıp query'e en çok benzeyen doc'u buluyorum. Bu iki video sonunda ne gördük peki? En geleneksel Information Retrieval videosundan başladık. Sonra Word Embedding bazlı similarity yaptık. En son ise sentence vektörlere yöneldik. Burada N L P'nin evrildiği yeri de görebilirsiniz. Yüzeysel şekilde token bazında hesaplamalar, daha sonra dense representation'lara yönelme ama yine token bazında. En sonunda ise sentence embedding'ler, yani cümledeki bütün anlamı dense bir representation'a dönüştürme. Sonra da bütün cümle için o vektörü kullanma. Sevgili izleyenler, bu serinin sonuna geldik. İlerleyen zamanlarda daha fazla chatbot tasarımı olacak ve daha fazla semantik tabii ki olacak. spaCy ve Groq'un da bir chatbot dizaynı var. Bir tane de end-to-end trainable yapacağım. O zamana kadar bu serinin madem sonundayız, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.